Bilmediğin küçük şeyler hayatını değiştirebilir.
Antik kent Petra, binlerce yıl efsane olarak dilden dile dolaştı. Kayıp Petra şehri, bazılarına göre İslam'ın yayıldığı ilk kent, bazılarına göre ise tüm dinlerin yaşadığı çöldeki kayıp inci. Bu kenti bilen zanaatkar tüccarlar olan göçebe bedeviler diye bilinen Nebatilerdi. Rivayetlere göre çok fazla kötülük yaptıkları için Tanrı tarafından gönderilen depremlerle helak olmuşlardır. Bundan dolayı şehir lanetliydi ve insanları çıldırtacak şekilde duyulan garip seslerden dolayı oraya ürkütücü olduğu için gitmek tehlikeli biliniyordu. Lakin gerçek anlatılandan çok daha gizemliydi. Gelin bu gizemleri hep beraber çözelim. Bu anlatacaklarım ile bazı konularda fikirleriniz değişebilir. İyi seyirler dilerim. İlk önce Nebatilerden başlayalım. Nebatiler kimdir? Nebatiler, köken olarak Kuzeybatı Arabistan'da yaşayan göçebe bir kavimdi. Milattan önce dördüncü yüzyılda ilk defa tarih sahnesinde göründüler. Ulu Deniz'in seksen kilometre güneyinde, Ürdün çölünün kenarında yaşıyorlardı, buraya Arap Yarımadası'ndan gelmişlerdi. Hayvancılık ve ticaretle uğraşan göçebe kabilelerdi. Nebatiler Petra'da nasıl yaşadılar? Bilindiği gibi çölde yaşaması zordur. En önemlisi de, tüketecek su kaynağı yok. Peki Nebatiler bunu nasıl çözdü? Nebatiler deneyimli tüccarlar olduğu kadar çok becerikli ve hünerli taş oyma sanatçılarıydı. Nebatiler o dönemde günümüzde bile bizleri dehşete düşüren öyle bir şey yaptılar ki bilim adamları bile hayret ediyorlar. Bilindiği gibi çöl ikliminde yağışlar sağanak halinde yılda birkaç defa yağar. Nebatiler de çölde yaşam konusunda ustalaşmış bir kavimdi. Onlar için su, bütün zenginliklerden daha önemliydi. Bunun farkında olan Nebatiler günümüz adıyla hidrolik mühendisliği bilimini o dönemlerde konuşturdular. Şehrin etrafında taşlardan su kanalları oyarak yağmur ve diğer bütün su kaynaklarını kilometrelerce uzaklıktan şehrin altındaki ve çevresindeki depolarda biriktirmeyi başardılar. Peki ama Nebatiler nereye kayboldu? Aslında Nebatiler kaybolmadı. Günümüzde bile hani, şu çok zenginler vardır. Dünyadan adını bile gizleyen sayılı zenginler. Evet, onların adını sıraladığını duyar gibiyim.
O zenginler bile kökenlerinin Nebatilere dayandıklarını inkar etmemektedirler. Nebatiler Roma İmparatorluğu'nun istilası ve Büyük İskender'in seferlerinden dolayı şehri peyderpey terk etmişlerdir. Romalılar Nebatileri öldürmek yerine zekalarının ve becerilerinin farkına varıp kendileri ile ticaret yapmayı önermişler. Bundan dolayıdır ki Nebatiler göç etmeye başlayıp, Roma İmparatorluğu, İskenderiye, Musul, Kudüs, şimdiki Mekke ve Medine'ye göç etmişlerdir. Petra'nın tarihinden devam edelim. Petra, milattan önce dört yüz ile milattan sonra yüz altı yılları arasında Nebatilere başkentlik yapmıştır. Roma İmparatorluğu tarafından işgal edilene kadar başkent olarak varlığını sürdürmüştür. dört yüzlü yıllardan sonra deprem ve ekonomik sıkıntılardan dolayı kent gözden düşmüş ve zaman içinde unutulmuştur. Petra'nın yapım amacı tarihçiler tarafından bulunamamıştı. Ancak yapılan son araştırmalarda Petra'daki El Hazne'nin altında gizli gömülü bir bölüm olduğu ve bu bölümün kral mezarları olduğu araştırmalar sonucunda kesinleşmiştir. El Hazne'yi nasıl yaptılar? Petra Mısır piramitleri gibi kireç taşlarından yapılmış bir şehirdir. Ama Mısır'dan farkı üst üste blok döşemek yerine düz bir zemini oyarak yapmışlardır. Zeminden başlayarak değil, ilk önce tepeden oyarak zemine doğru inmişlerdir. El Hazne duvarlarındaki figürlere ve heykellere bakılırsa İskenderiye motifleri, Yunan mitolojik motifleri, Emevi motifleri ve en önemlisi de Kabe'ye benzer yapıların bulunması. Kabe mi? Dediğini duyar gibiyim. Evet, Kabe. Yanlış duymadın. Dinlemeye devam et. Bilinen El Hazne duvarlarında yukarıdan aşağıya oyulduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü yapının her iki yanında bir insan eli ve ayağının sığacağı kadar tutunma delikleri bulunmaktadır. El Hazne yapıtı girişinin altında mezarların bulunduğu yakın zamanda keşfedilmiştir. Bu mezarlar dönemin Nebati kralı ve soylularına ait olduğu söylenmektedir. Hayır, hayır, videoyu kapatma, video devam ediyor. Asıl konuya daha gelmedik. Bir sonraki videomuzun Antik Mısır piramitleri ve tarihi ile ilgili olduğunu unutma ve kanalıma abone olarak takipte kal. Yakın dönemde Petra'ya verilen değer. Kent, bin sekiz yüz on iki yılında İsviçreli gezgin Johann Burckhardt tarafından yeniden keşfedilmiştir. altı Aralık bin dokuz yüz seksen beş tarihinde UNESCO tarafından Dünya Kültürel Mirası listesine dahil edilen antik kent, yedi Temmuz iki bin yedi tarihinde ise dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilmiştir. Peru'da yer alan Machu Picchu ile kardeş şehirdir. Peru, Machu Picchu antik şehrinin videolarımızın listesinde olacağını biliyor muydun? Sadece sabırlı ol ve videomuzu beğenerek destek ol.
Petra'nın Müslümanların ilk kıblesi olduğu iddiası. Bu videoyu hazırlarken bile düşündüm acaba doğru mu yapıyorum diye, çünkü birçok insan hala bu anlatacaklarımın tartışmasını çekip hakarete uğramaktadır. Dikkatinizi çektiğini düşünerek anlatmaya başlıyorum. Petra'da sizlerin de gördüğü gibi birçok fil tasviri bulunmaktadır. Peki ama bu filler nasıl oraya geldi? Bilindiği üzere filler günlük bin dört yüz litre su tüketmeleri gereken canlılardır. Fillerin orada hayatta kalması imkansızdı. Suya en yakın mesafe en az seksen kilometre uzaklıktaydı. Petra, bilinen ilk fatih, Büyük İskender'in kuşatmalarından birine şahitlik etmiştir. Büyük İskender bu kuşatmaya başlarken İran kökenli askerlerinin filleriyle beraber kuşatmaya gitmelerinin emrini vermişti. Kuşatma başladığında Büyük İskender'in sıtma hastalığından öldüğü haberi yayılınca kuşatma sona ermiştir. Bunlardan dolayıdır ki yapılan araştırmalara göre İslam tarihinde bilinen fil hadisesinin burada yaşandığı fikri insanları çelişkiye düşürmeye başlamıştı. Gördüğünüz üzere Petra'da birçok Kabe'ye benzer yapılar bulunmaktadır. En belirgin olanına bakıyorsun soğan. Tamam da bu şehir İslamiyet'ten önce miydi? Evet, bu şehir, yapılan araştırmalara göre İslamiyet'ten önce yapılmıştı. Çünkü Petra'nın tarihi bölümünde söylemiştim. Milattan önce dört yüz ve milattan sonra yüz altı yılları arasında Nebatilere başkentlik yapmıştır. Arkeolojik araştırmalarda Mekke'nin rivayetlerin aksine yeni bir şehir olarak ortaya çıkışı, bilinen tarih kaynaklarında ve haritalarda adının sekizinci yüzyıl öncesinde geçmemesi, ticaret yolları üzerinde olmaması yanında tarım açısından arazinin uygunsuz oluşu, erken dönem İslam tarihi hakkında ipuçları veren Kur'an ve hadis rivayetlerinde tanımlanan bazı yer isimleri ve özellikleriyle Mekke coğrafi yapısının uyuşmaması araştırmacıları Mekke'nin neresi olduğu konusunda arayışlara yöneltmiştir. Muaviye'nin ölümü sonrasında çıkan iç karışıklıklarda Kabe Yezid'in askerlerince mancınıklar kullanılarak taşa tutulmuş, isabet alan karataş üç parçaya bölünmüş, Kabe yıkılmıştır. Kanadalı arkeolog ve İslam tarihi araştırmacısı Dan Gibson'a göre sözü edilen yıkım bugünkü Mekke şehrinde değil, bundan yaklaşık bin iki yüz kilometre kuzeyde, Petra'da gerçekleşmişti. Dan Gibson, ulaştığı en eski camilerin kıble duvarlarının Petra'yı göstermeleri ve ayet, hadis ve diğer kaynaklarındaki diğer bazı ifadeler sebebiyle Muhammed Petra'da yaşamış ve Medine'ye göç ettiğini iddia etmiştir. Ona göre Kur'an'da bahsedilen, Bekke veya Mekke sözcükleriyle ifade edilen kıble ve nerede olduğu konusunda tartışmalar bulunan Mescid-i Aksa Petra'daydı demiştir.
Şimdi baktığınız yer Mekke değil. Petra antik kentinde bulunan ve çok tartışılan bir Kabe'ye benzer yapıta bakıyorsunuz. Dan Gibson da buradan yola çıkıp araştırmaya başlamıştır. Gelin hep beraber bunu biraz analiz edelim. Bunun için Google Earth isimli programı kullanacağız. Tarihçi Dan Gibson toplamda sadece on iki camiden bahsetmektedir. Bunlardan en önemlisi Mescid-i Aksa. Bu camilerin yanı sıra birçok eski sinagog ve kilisede bulunmaktadır. Önceden hazırlamış olduğum yer imleçleri ile Mescid-i Aksa'nın kıble duvarını görmekteyiz. Müslümanlar ve diğer birçok din için önemli bir kent Kudüs. Şimdi bu duvardan önce Petra'ya kırmızı bir yol çizgisi çekelim. Sonra Kabe'ye yeşil bir çizgi çekelim. Bakalım kıble duvarı Petra'ya mı? Yoksa Kabe'ye mi bakıyor görelim. Sizce de çok tuhaf değil mi? Bence de öyle. Neden Kabe değil de Petra? Bu sorunun cevabı çok kapsamlı bir araştırma istiyor. İleride şartlar ve imkanlar el verirse bu sorduğum sorunun cevabını bulmaya çalışacağım. Belki de hiç bulamayacağım. Çünkü bu konuda çok az bilgilerin olduğunu düşünüyorum. Sadece teorilerden de ibaret olabilir. Düşüncelerinizi yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Teşekkürler. Hayda! Şimdi siz ne düşünüyorsunuz? Bunun gibi daha on bir tane cami bulunuyor. Sinagog ve kiliseleri söylemiyorum bile. Bahsettiğim o diğer on bir camiyi de ekleyince bakın kıble duvarları nereye bakıyor. Tabii ki, Petra. Çok ilginç değil mi? Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın.